Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Daha önce Kuveyt Türk Katılım Bankası'nda yatırım fonu alış satışını göstermiştim. Bugün Ziraat Bankası'nda göstereceğim. Aynı şeyleri anlatmayacağım. Bazı farklardan bahsedeceğim sadece. Öncelikle yatırım fonunun ne olduğunu bilmeyenler için kısaca anlatmak istiyorum. Yatırım fonu bizim ayrı ayrı almakla uğraşmayalım diye profesyonel portföy yöneticilerinin bir havuzda topladığı yatırım araçlarıdır. Birazdan örneklerde de göstereceğim. Hemen başlamak istiyorum. Alt taraftan menüye tıklıyoruz. Yatırım ve borsa işlemleri. Burada fon işlemleri var. Burada fon alış diyoruz. Hesapla veya kredi kartıyla alma seçeneği var. Hesapla fon alış diyorum şu an. Burada Ziraat Finans Grubu fonları ve diğer kurum fonları olarak ayrılıyor. Ziraat Finans Grubu kendi portföy yönetimlerinin yaptığı, diğerleri de diğer kurum fonlarının kurduğu ve yönettiği fonları ifade ediyor arkadaşlar. Buradan mesela kısa vadeli borçlanma araçları, yani bunlar tahviller ve bonolar gibi şeyleri içeriyor. Burada kira sertifikaları var. Yani katılım hisselerinin özelliklerini, katılım bankacılığının özelliklerini taşıyan kira sertifikalarını ifade ediyor. Agresif değişken fon, altın katılım fonu gibi burada birçok var. Ee, şu an hepsini göstermek istedim şöyle kabaca. Şurada mesela Metaverse ve yeni teknoloji gibi bir fon var. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tanesine tıklamak istiyorum. Buradan hesap seçmemiz gerekiyor öncelikle. Hangi hesabınızdan alacaksanız, hangi hesabınızdaki parayla alacaksınız onu seçiyorsunuz. Normalde Kuveyt Türk'te gösterdiğimde orada bir information tuşu oluyordu. Ona bastığımızda bir takım bilgileri gösteriyordu. Burada o yok ama zaten fonun kodunu alıp Tefas'ta aratabiliyoruz arkadaşlar. Burada sadece alınabilecek fon adet aralığı ile fon adet katsayısını gösteriyor. Bu nedir? Mesela sıfır virgül elli adetle elli milyon adet arasında alabileceğimizi gösteriyor. Fon adet katsayısı da sıfır virgül elli. Demek ki bu fonu alacağımız zaman yarım adet alabiliyoruz veya mesela iki buçuk adet, dört buçuk adet alabiliyoruz demek istiyor. Tutarla girdiğimiz zaman kaç paralık isteyeceğimizi belirtiyoruz. Adetle girdiğimiz zaman da kaç adet istediğimizi yazıyoruz. Fiyatlar akşam kapanış seansından sonra belli olur. Ayrıca burada bulunan bir diğer bilgilendirme var. Stopaj bilgilendirmesi, ona tıklıyorum. Burada, e, belli yatırımcılar haricinde herkes için yüzde on stopaj olduğunu gösteriyor. Kendi kurumları için, kendi fonları için geçerli bu. Diğer kurumlara ait fonların detay bilgileri için yine burada TEFAS'a yönlendiriyor. Bunun için fonun kodunu bilmemiz yeterli. Tamam diyorum. Buradan rastgele bir şey yazacağım. Devam diyorum. Ben Ziraat Bankası'ndaki hesaplarımı aktif olarak kullanmadığım için şu an bakiye yetersiz gibi bir e, uyarı aldım. E, eğer hesabınızda para varsa bu şekilde emir girebilirsiniz. Satmak istediğiniz zaman da şuradan hemen geri geliyorum. Buradan şöyle fon satışa gelirsiniz. Benim hesabımda yine olmadığı için kıymet bulunmamaktadır diyor. Eğer hesabınızda varsa yatırım fonu onlar çıkar. Ne kadar satmak istiyorsanız onu yazıp satabilirsiniz arkadaşlar. Eğer atladığım bir şey varsa lütfen yorumlarda sorun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar.